on birinci soru. Verilenlere göre x kaçtır? Şimdi burada A köşesi bizim için kritik. Buradaki açıya küçük a diyorum. Önce A D C üçgeninde bir kosinüs teoremi yapıp kosinüs A değerini bulacağız. Ondan sonra bulduğumuz kosinüs A değeriyle A B C üçgeninde şöyle bir kosinüs teoremi yapıp kenarlardan birini altı, diğerini on iki kabul eden bir kosinüs teoremi yapıp buradaki x değerini bulacağız. O zaman şurayı bir temizleyelim. Dediklerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle kosinüs A'yı bulacağız dedik. Bunun için şöyle bir kosinüs teoremi yazıyorum. beş kenarını görüyor A açısı. O zaman yirmi beş eşittir. Yani beşin karesi. üçün karesi dokuz artı altının karesi otuz altı. Eksi iki çarpı altı çarpı üç çarpı kosinüs alfa. dokuz otuz altı daha kırk beş. kırk beşi karşıya attım. yirmi beşten kırk beş çıktı. Eksi yirmi eşittir. iki kere altı on iki. on iki çarpı üç otuz altı. Eksi otuz altı çarpı kosinüs alfa. Buradan kosinüs alfa değeri yirmi bölü otuz altı geldi. dört ile sadeleştirdim. beş bölü dokuz oldu. Şimdi kosinüs alfa değerini bulduğumuza göre A B C üçgeninde kosinüs teoremini uygulayabiliriz. A B C üçgeninde A açısı x'i görüyor. O zaman x kare eşittir. Kenarlardan biri A C kenarı altı birim, karesini aldım otuz altı. Artı diğer kenar on iki birim, karesini aldım yüz kırk dört. Eksi iki çarpı altı çarpı on iki çarpı kosinüs alfa yerine de artık beş bölü dokuz yazıyorum. beş bölü dokuzu yazdım. otuz altı, yüz kırk dört daha yüz seksen eksi üçe böldüm üç, üçe böldüm iki, üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. iki kere iki dört, dört kere dört on altı, on altı çarpı beş seksen. Bu x kareye eşit. X kare eşittir yüz seksen eksi seksenden yüz birim gelir. Dolayısıyla x de buradan on birim gelir. Cevabımız D şıkkı.